Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben Mert. Bugün sizlerle beraber bambaşka bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Valorant'ta Asil Karambit ve de yeni gelen özel hareket kelebek bıçakları var arkadaşlar. Ben de geçen gün Instagram'da aman aman takılırken bir tane sayfa gördüm. <laughs> Allah Allah. Ben de gençler geçen gün Instagram takılırken bir tane sayfa gördüm. Sayfada Valorant'ın ürünlerini satan bir sayfa. Gördükten sonra dayanamadım ve mesaj yollamak istedim arkadaşlar. Özelden yazdım. Dedim ki sen de bana bir ürün yolla, birkaç tane ürün yolla. Ben de onları tanıtayım dedim. Asil Karamet, Özel hareket Kelebek, Anomeli Bıçak, Delipo Pançer, Delipo Balta gibi birçok ürünü daha hepinize tanıtacağım. Şu an elimde arkadaşlar Asil Karamet ve Özel hareket Kelebek var. Sizlere de bir tane sürprizim olacak. Şimdi arkadaşlar Özel hareket kelebeği size göstereyim. Şimdi arkadaşlar sizlere asıl Karam'ı tanıtarak başlayalım. Yola gelsin bak. Gerçekten iğrenç bir hayat. <gülüyor> <gülüyor> Ve arkadaşlar hemen sizlere Asil Karam'ı tanıtayım. Normal oldu bu sefer. Gayet güzel oldu. İki adet asıl karambit var. Önce size asil karambitlerden başlayacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu bir karambit. Benim zaten biliyorsunuz ki iki tane asıl karambit aldım videosu var. Onları da sağ kartlara Koymuşumdur arkadaşlar. Sadece kartlara giderek onları da izleyebilirsiniz. Ve size bahsetmiş olduğum özel arkadaşlar kelebeği de hemen sizlere tanıtayım. Ver bakalım. Evet görmüş olduğunuz gibi bu da öz hareket kelebeğimiz arkadaşlar kelebek de gayet güzel ben ikisini de şahsen sevdim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ürünler bu kadar güzel arkadaşlar. Yani çok sade. Normal oyundaki hali neyse bize de onu dostumuz yapıp gönderiyor. Bunları sanıyorum ki 3D yazıcı ile basıyormuş arkadaşlar. Dostumuzun Instagram adresi Skyview Store. Zaten açıklamalar ve yorumlar kısmında onu bırakmışımdır. Oradaki linkten gidip satın alabilirsiniz. Kelebeğin fiyatı şu an için yani şu an ben bu videoyu çekerken kelebeğin fiyatı 100 TL, kara fiyatı ise 50 TL idi. Dostumuza da bunu gönderdiği için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda arkadaşlar asil karabütün bir tanesini sizlere çekilişle vermek istiyorum. Çekiliş için yapmanız gerekenler her zaman olduğu gibi çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma beğeni bırak, videomu normal birkaç adet yorum yaz dostum. Çekiliş bundan 3-4 gün sonrasındaki videoda açıklanacak arkadaşlar. 3-4 video daha katılabileceksiniz. Kazanan dostumuza yorumlar kısmından ulaşacağım, hediyesini yollayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yakın çekimden sizlere bunların kalitesini vesaire göstermek istiyorum. Kamera yaklaş bakalım bana doğru. Evet, öncelikle arkadaşlar Şöyle sizlere bu kelebeği göstermek istiyorum. Kelebek yani sallayamıyorum ben başarılı bir şekilde. Çok fazla bu tarz işlerde becerili değilimdir. Ama gerçekten gayet güzel abi. Şöyle göstereyim arkadaşlar elimde de. Allah! Hocam bu şekilde Karambitimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle parmağı takıyorsun, abi böyle takıyorsunuz. Şöyle falan bir şeyler şey küçük hareketler yapıyorsun kardeşim. Hatta iki tane karambit alıyorsun böyle. Bir tane sol bir tane sağ anladın mı? Hareketlere bak kardeşim. Şuradan bir tanesi alttan bir tanesi. Bu hareketleri evde denemeyin arkadaşlar kesinlikle. Ki bunlar zaten e, sanırım plastik. Yani öyle hani size zarar verecek bir yapıda değil. Şimdi hemen aşırı derece yakın çekimlerini almam lazım. ürünleri aldıktan sonra PTT kargo ile yolluyormuş dostumuz. Hemen sizlere şimdi dışarıda çekmiş olduğum görüntüleri de paylaşmak istiyorum. Yani kargoyu alırken ve eve gelirken görüntülerimi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da oyuna geçeceğiz. Hemen geliyorum. Evet, PTT Merkez Şubesi'ne doğru ilerliyorum şu an arkadaşlar. Dışarıda ilk defa böyle bir vlog çekiyorum sizlere. Çok fazla sarsıntı olabilir kamerada onun için kusura bakmayın. Çünkü Kamerayı sabitlemek için herhangi bir aparatım yok abi. Ama olsun en azından sizlere bunu göstermiş oluyorum diye düşünüyorum. Ve buralarda gayet güzel yerler, mekanlar sizlere de buraları göstermek hoş oluyor. Bu arada şuraya bakmam gerekiyor yani size doğru bakmam gerekiyor ama arada bir kendime bakıyorum. <laughs> Anladık dediğimiz durumlar let's go. O ilmiş oluyor lan. Gençler gidiyoruz görmüş olduğunuz gibi buralarda Atbank, Zafer, Kundura vesaire vesaire de var. <laughs> Bunların reklamında da yaptım lan. What the Oğlum bu kalabalık neden böyle? Kalabalığa bak anasını satayım. Oha arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi paketimizi aldık. Şimdi evimize doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şu an çarşıdayım. Hemen geliyorum. Evet evimize geldik. Görmüş olduğunuz gibi kargomuz. Önümüzde açacağız bunu. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar paketimizi açacağız. Şuradan önceki şunları yırtmadan. Dikkatli bir ürünü açmak istiyorum abicim. Çıkartıyorum. Bantlamış. Güzel bantlamış. Güzel bir koliyle göndermiş ki kırılmaması için burada gördüğünüz gibi dostumuz bu tavsiyelerle yollamış bize. Ki bu zaten en mantıklı şey arkadaşlar. Kırılmamasını istiyorsanız bir ürünün. Şu e şunları şöyle açıyorum ve de burada gördüğünüz gibi bıçaklarımız bizi karşılıyor arkadaşlar. Öncelikle burada bir adet kelebek bıçağımız var. Şöyle göstereyim sizlere. Kelebek bıçağım bu şekilde arkadaşlar. Bunu şöyle kapatıyoruz galiba. Aynen bu, bu şekilde. Şurada iki adet asıl karambitimiz var. Nasıl çevrildiğini bilmediğim bir karambitim var. Ve bir tane de arkadaşlar sizlerden bir kişiye bir tane de asıl karambit hediye etmek istiyorum. <laughs> evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ise sizlerle beraber oyun içerisindeki görüntüleriyle elimizdeki görüntüleri karşılaştıracağız. Bakalım karambit nasılmış. Hemen sizlere şöyle göstereyim abi. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar poligonda bunu gösterdim de DM'de oyun içerisinde göstereyim sizlere. Ölüm Bakın ne oluyor kanka? Hocam. Hocam neler oluyor hocam? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde. Çok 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 güzel bir bıçak. Şöyle oyun içerisinde sizlere biraz göstermek isterim. Rakibi vurursun abi böyle bıçağa geçersin. Sonra gezerken adamı tekrardan vurursun tekrardan bıçağa geçersin. Karambit'in alanı budur yani şu an için. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar karambit oyun içerisinde bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi hemen kelebeğimize geçelim. Evet gördüğünüz gibi şu anda da kelebeğimize geçtik arkadaşlar. Kelebek de bu şekilde. Kelebeği ben böyle döndüremiyorum abi Yani kelebek böyle döndüremiyorum ben ama Yapacak bir şey yok arkadaşlar Şimdi bir de hemen dmd haline geçelim Böyle adamı vurdun kankacım Gördün gibi daha sonra kelebeğe geçtin Falan böyle artistlikler falan yapıyorsun anladın mı Kelebeğin olayı budur arkadaşlar Allah adam varmış Kelebeği aldın kardeşim böyle vurdun Falan sonra şunu şöyle vurdun <laughs> Geldin kanka buraya şunu da vurdun şekilde. Bunun olayı bu arkadaşlar. Bu bu kadar. Böyle basit. Ace satamadık ama olsun. Çok tatlı bir kostüm kelebekte. Oyun oynarken falan değil mi? Bu şekilde hareketler yapıyorsun. Daha sonra rakibi daha kolay bir şekilde vuruyorsun. Gaza geldiğin için. Vur bıçağa geç. Bu oyunda bu şekilde arkadaşlar. Evet burada güzel bir inceleme videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok bu tarzda video gelmesi isterseniz bu seriye devam edeceğim bu arada. Bu seride hangi bıçakları, hangi kostümleri görmek isterseniz yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Size göre üretiriz arkadaşlar hiçbir şey problem değil. Dostumuzun linkini açıklamaya ve yorumlar kısmına koydum. Öğretmen listelerine sağ kartlardan ulaşabilirsiniz. Her gün saat 6'da yeni video yayında. Bana destek olmak için yapmanız gerekenleri ve çekiliş yapmak için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what